Sevgili dostlar, bugün sizlere Raid Rehberi adındaki videomu çekiyorum. Arkadaşlar bu videodan sonra raidleriniz asla yarım kalmayacak, malzememiz yetmedi, işte türlü bahaneler kalmayacak. Size kapıları, duvarları, dükkan önlerini, mazgalları, dikey, yatay, açılır kapanır merdivenlerin ne tür patlayıcılarla kırıldığını anlatacağım. İsterseniz anlatmaya geçebiliriz. Arkadaşlar karşınızda gördüğünüz ve ekranda çıkan görsellerde belirttiğim gibi ahşap kapılar arkadaşlar, eco raid yapacaksanız yedi tane kurtarılmış baltaya, on tane kurtarılmış kılıca, on bir tane baltaya ihtiyacınız var. Patlayıcı kısmına geçmeden önce size mermilerden bahsetmek istiyorum. Ahşap kapılar birçok mermiye kırılabiliyorlar. Ee, bunlardan bazıları arkadaşlar on altı tane yanıcı mermi, otuz dokuz tane on iki kalibre saçma, otuz tane kırk milimetre shotgun mermisi bomba atarla atılanlardan, elli tane yanıcı ok, kırk beş tane el yapımı mermi, yüz tane tek kurşun. Patlayıcılara geçecek olursak arkadaşlar on dokuz tane patlayıcı mermi, iki tane satchel, altı tane beacon, yirmi üç tane F bir el bombası ve unutmadan alev silahıyla yüz yakıtla, e, ahşap kapıları rahatlıkla kırabilirsiniz. Arkadaşlar sıradaki kapılarımız metal kapılar. Tek metal kapılarla çift metal kapılar aynı şekilde ahşap çift kapıyla ahşap tek kapı, zırhlı tek kapıyla da zırhlı çift kapının patlayıcıları eşittir arkadaşlar. Metal kapıların eco raid tarzı bir işlevi olmadığı için bunlara kurtarılmış baltalar, kurtarılmış kılıçlar, bunlar çok fazla etki etmiyor açıkçası. Ve etki eden şeyler patlayıcı türleri arkadaşlar. Mesela altmış dört tane patlayıcı mermi metal kapıları kırmaya yarıyor. dört tane satchel, bir tane roket ve sekiz patlayıcı mermi. Yani iki tane roket atmaktansa patlayıcınız mermi varsa bu alternatifi kullanabilirsiniz. on sekiz tane beacon, on bir tane yüksek hızlı roket, elli tane F bir el bombası, yedi tane kırk milimetre patlayıcı mermi. Bu da bomba atarla atılan mermi tipi arkadaşlar. Sevgili dostlar, sıradaki kapımız garaj kapısı. Garaj kapıları arkadaşlar yüz elli tane patlayıcı mermiye, üç tane rokete, dokuz tane satchel'a, iki tane C dört'e. Alternatif olarak size az sülfürlü bir şey sunmak istersem, e, bu da bir C dört ve bir rokete kolaylıkla patlatabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, sıradaki kapımız arkadaşlar zırhlı kapılardır. Zırhlı kapıların çifti ve teki aynı miktarda patlayıcıya patlar. Ee, zırhlı kapılar arkadaşlar iki tane C dört, iki yüz tane patlayıcı mermi, dört tane de rokete patlarlar. İsterseniz on iki tane seçili da patlatabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar duvarları geçmeden size yapı malzemelerinden de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar dükkan önleri üç C dörde, üç yüz patlayıcı mermiye veya altı tane rokete patlayabilirler. Arkadaşlar kapılarda açılır, kapanır, merdivenli kapılar da bulunuyor. Kare veya üçgen bu fark etmiyor. altmış dört tane patlayıcı mermiye, dört tane seçili, bir tane C dörde bunlar da kırılabiliyor. Mesela örneğin bu da. Metal kapılarla hemen hemen canları aynı arkadaşlar. Arkadaşlar diğer yapım malzemelerinden bir tanesi metal parmaklık. Metal parmaklıklar arkadaşlar iki tane C dörde, iki yüz tane patlayıcı mermiye, dört tane de rokete kırılıyor. on iki tane de seçili atabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer yapı malzememiz dikey mazgal. Arkadaşlar ben burada temsilen dikey mazgalı kullandım ama siz isterseniz yatayı da kullanabilirsiniz. Bunlar aynı patlayıcı sayısında patlarlar arkadaşlar. Ee, yatay veya dikey mazgallar arkadaşlar yüz yetmiş üç tane patlayıcı mermiye, iki tane C dörde, dört tane de rokete kırılırlar. Arkadaşlar güçlendirilmiş pencerede ise yine aynı şekil yüz yetmiş üç tane patlayıcı mermi, iki tane C dörde, dört tane rokete kırılıyor. Arkadaşlar bir diğer yapı malzememiz ise güçlendirilmiş parmaklık. Bunlar arkadaşlar üç C dörde, üç yüz tane patlayıcı mermiye, altı tane de rokete patlıyor. Hemen hemen dükkan önüyle aynı arkadaşlar. Hemen hemen demeyeyim de tıpatıp aynı güçlere sahipler. Arkadaşlar üçgen veya kare zemin ızgaraları altmış dört patlayıcı mermiye, dört tane de seçila patlayabiliyorlar. Aynı metal kapılarda olduğu gibi. Arkadaşlar duvarlara gelmiş bulunmaktayız. Duvarlardan kastım sadece duvarlar değil. Zemin, temel, ve duvarlar. Bunlar aynı patlayıcılara kırılıyorlar. Arkadaşlar, tahta duvardan başlamak gerekirse kırk dokuz tane patlayıcı mermiye, üç tane satchel'a, on üç tane beacon'a, yüz yirmi beş tane alevli oka. Alev sığında ise iki yüz altı tane düşük kaliteli yakıtla duvarları kırabilirsiniz rahatlıkla. Gelelim taş duvarlar arkadaşlar. Taş duvarlar iki tane C dörde, yüz seksen beş tane patlayıcı mermiye, on tane satchel'a, kırk altı tane beacon'a, dört tane de rokete kırılır arkadaşlar. Tahtaya nazaran taş, metal, zırhlı kapı bunlar hep birbirinin iki katı olarak ilerliyor. Metal mesela taş duvarın iki misli patlayıcı gerektiriyor. Zırhlı kapı da metalin iki misli patlayıcı gerektiriyor arkadaşlar. Sıradaki yerimiz olan metal duvarlardayız. Metal duvarlar dört tane C dörde, dört yüz tane patlayıcı mermiye, yirmi üç tane satchel'a, sekiz tane de rokete kırılıyor arkadaşlar. Evet, oyunun en güçlü duvarlarına gelmiş bulunmaktayız. Bunlar da zırhlı duvarlar. sekiz tane C dörde, sekiz yüz bir tane patlayıcı mermiye, on beş tane rokete patlıyorlar.